Evet arkadaşlar, burası Saman Dere Şelalesi. Düzce'nin tabiat parklarından biri. Misafirimiz Aydın. Aydın şelaleye doğru iniyor. Fatih Doğan burada ama herkes kendi videosunu çektiği için video çekemiyoruz. Ömer Yazıcı, Taner Akçan abim. Taner abi, bir yorumunu alayım. Şelale nasıl, güzel mi?
Abi müthiş. Burası tam bizlik yani. Kurcan sofrayı, rakı, balık. Burada hiç sarhoş da olmazsın. <laughs> Çok güzel abi.
Taner abi, burada içmeye gerek yok abi.
<laughs>
Zaten sarhoş olursun.
Zaten oksijenden kulaklarımız duymuyor şu anda abi.
Caner, mektup dağıtmıyor buraya.
Abi burada ne mektup abi. Burada tam böyle huzur huzur abi burası. Başka bir şey değil. Huzur burası. Bütün işten stresten uzak.
Orhancığım, yorumlarını alayım. Beğendin mi? Nedir durumu?
Abi çok güzel, muhteşem. Suyun taşı vurup da oyması başka bir doğal güzellik.
Evet ya, Allah'ın hikmeti işte. Gerçekten. Arkadaşlar gerçekten e, gezip görülecek bir yer. Doğa harikası. Düzce için bir nimet. İşte kuşçularla tanışmamızın vesilesi, işte beraber olmamız e, çok güzel işte. E, her şey maddiyat değil arkadaşlar. Ama sağ olsunlar arkadaşlar, bizi dilemiş geldiler. Biz de onları gezdiriyoruz. Düzce'nin Saman Dere Şelalesi'ni tanıtıyoruz şu anda. Gerçekten çok güzel bir doğa yeri. Herkese tavsiye ederim. Görmek isterler. Zaten e, sesi de duyuyorsunuzdur. Şelalenin gürül gürül akıyor. Tekrar şuradan alt kısımlara doğru iniyorum. O kadar güçlü iniyor ki e, yağmur bulutu oluşturuyor neredeyse. Aşağıdan sarkıtlar yine böyle oyuk, kayanın altından su gidiyor. E, durduğum yerden su zerrecikleri yüzüme vuruyor. Maşallah gerçekten çok güzel.
Şöyle yine e, iki dere ağzını bağlamak için merdivenler yapılmış güzelce. İnsanlar rahat e, hareket etsin. Daha önce geldiğimde bunlar yoktu aslında. iki bin dörtte gelmiştim ben ilk buraya. Daha sonra yapılmış. Şimdi iki dere birbirini bağlıyor. Doğanın içinde aslında bir yarış var. Derede büyüyen ağaçlar güneşi görmek için tepeye doğru e, birbiriyle yarış edercesine uzuyor. Maşallah gökyüzü gözükmüyor ağaçlardan. Orhan Başkan biraz aşağı indi.
Evet abi, aşağılara baktık. Gittikçe güzelleşiyor şelale.
Evet arkadaşlar, durum bu şekilde. Kuşların belki suyun sesinden seslerini duyamayabiliyoruz ama çok güzel kuş sesleri de var, cıvıl cıvıl. Bu insanlar için de bir nimet. Maşallah. Aslında e, Düzce'nin toprağı çok gevşek ama bu ağaçlardan dolayı toprak kaymıyor işte. E, ağacın önemi burada daha iyi belli oluyor. Misafirlerim aşağı doğru inmeye devam ediyor. Kayalar, sarmaşa, şu ağacın dikliğine bakın arkadaşlar. Güneşi görmek için habire yukarı doğru uzuyor.
Değerli mi abi?
<laughs>
Ben yıllardır Düzce'ye geliyorum, böyle bir iş görmedim. İlk defa yine sana
Her, her şey nasip Fatih'ciğim, nasip.
Allah razı olsun abi.
Da,
Can, can, çekiyorum ben can.
ba, babamın, babamın bir lafı var. Zopa, dayak bile nasiple yenir. Nasip olmasa dayak bile yiyemezsin.
Şimdi iki YouTuber arkadaşa diyorum ki hayat kuş olmasın.
<laughs>
Evet. Arada böyle doğal güzellikleri de paylaşın. Tabii canım.
İşte bunu yayınlayacağız bu sefer zaten.
Kuş değil.
Hem de arkadaşlar görsün.
Çok güzel abi. Kralı bak. Taner Akçan abim.
Saldım buradan otuz tane lütfen. Yavaş sal, yavaş sal.
Atmaz ya.
Evet arkadaşlar, şelalenin alt tarafları bu şekilde. Karşıdan yine sular süzülüyor. Yine aynı şekilde aşağılara sular dökülüyor. Sar, sarmaşıklar devam ediyor. Ve aşağı doğru vadi. Rabbim ne güzellikler vermiş gerçekten, çok güzel. Bunu yine e, YouTube sayfamda paylaşacağım. E, beğeni yaparsanız, abone olmayanlar abone olursa sevinirim. E, Düzce'nin doğa güzelliklerini e, tanıtmış olduk en azından.
Selamlar.